Yutmak kelimesi aşağıdakilerden hangisinde iyice eksiksiz olarak öğrenmek anlamında kullanılmıştır? Ağzına aldığı lokmayı yutup konuşmaya başladı. Hızlı okurken bazı sesleri yuttuğunu fark ettim. Boşuna uğraşma, biz bu numaraları yutmayız. Ben sınavdan önce koca bir kitabı yuttum. Yani iyice öğrendim, eksiksiz olarak öğrendim. Cevap D seçeneği olmalı. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde duygu içeren bir ifade vardır? Züleyha gölün kıyısından tarlaya doğru gidiyordu. Balıkçıların göl kıyısında bıraktıkları çöpleri görünce canı sıkıldı. Rüzgar bunları uçurup kasabaya getiriyordu. Özellikle poşetler uçuyor, ağaçlara takılıyor, rüzgar estikçe ses yapıyordu. Evet, şurada canı sıkıldı ifadesi bir duygu ifadesidir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi öznel bir yargıdır? Çin en büyük parçacık çarpıştırıcıyı kurmaya hazırlanıyor. 2028 yılında tamamlanması planlanan çarpıştırıcının çevresi 52 kilometre uzunluğunda olacak. Araştırmacılar Pekin'deki Yüksek Enerji Fiziği Enstitüsü'nde çalışmalarını sürdürüyor. Bence dediğine göre bu kişiden kişiye değişir. Bu proje tamamlandığında parçacık fiziği ile ilgili önemli çalışmaların yapılmasına imkan verecek derken kişiden kişiye değişen bir ifade, yani öznel, diğerleri nesneldir. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Çocukluğum babamın anlattığı masalları dinleyerek geçti. Bu masallar beni kendimden geçirirdi. Çok eğlenirdim. Bir keresinde bu masallardan birini anlattığımda sınıftaki herkes çok gülmüştü derken adam kendi anısını anlatmaktadır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Böcek kapan bitki ailesi Yeni Zelanda ve Avustralya başta olmak üzere tüm dünyaya yayılış gösteriyor. Aile üyelerinin en önemli özelliği ihtiyaçları olan azotu böceklerden sağlamaları. Bu bitkiler insanlar için çok tehlikeli olabilir. Yakaladıkları böceklerdeki azotu enzimler salgılayarak alırlar. Bunun için yapraklarının üst yüzeyindeki salgı bezleri bulunur. Şimdi baktığımız zaman yakaladıkları böcekleri azotu enzimler salgılayarak alırlar derken aile üyelerinin en önemli özelliği ihtiyaçları olan azotu böceklerden sağlamaları. Dikkat edin, 4, 2'nin devamı, 3'te düşüncenin akışı zaten bozulmuştu. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Fiziksel değişimlerin yanı sıra uyku düzenimiz de yaşlandıkça değişir. İnsanlar yaşlandıkça uykuya dalma süreleri artar ve uyku süresinde sık sık uyanırlar. Bilim insanları yaşlandıkça daha az uykuya ihtiyaç duyulduğu düşüncesinin yanlış olduğunu, yetişkinlik dönemi boyunca uyku ihtiyacımızın değişmediğini söylüyor. İnsanların yaşı ilerledikçe uyku düzenlerinin de değiştiğine, yaşlanan insanların uykularının daha çok bölündüğüne, ilerleyen yaşlarda uykuya dalma sürelerinin arttığına, fazla uykunun insan sağlığını bozduğuna böyle bir bilgi verilmedi. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır? Yani iki tane kip eki olacak. Geldi, gitti, beğeniyorum derken bakın bunların hepsinde birer tane kip eki var. Çalışacakmış derken ecek acak mışmış iki tane kip eki var. Gelecek zamanın rivayeti biçiminde. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir? Yani R ekiyle. Boş zamanlarında hep kitap okur derken okur geniş zaman, cevabımız Adana. Geleceğim gelecek zaman, çalışmalısın melimalı gereklilik kipi. Kilitledi derken dıdi geçmiş zaman. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi iş kılış fiilidir? Şimdi bayatlamış fiili bir oluş fiilidir. Uyudu fiili ise bir durum fiilidir. Soldu fiili oluş fiilidir. Resim defterine güzel bir manzara çizdi derken onu çizdi. Evet, bu iş kılış fiilidir. Cevap Denizli olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Sene başında yeni bir Türkçe sözlük aldım. Bilim insanları Mars'ta yaşam belirtileri arıyor. İlk oturduğum ev Atatürk Caddesi'nde derken C'nin büyük olması lazım. Cevap Ceyhan. Van Gölü bu yıl turistlerin akınına uğradı. Evet, cevap C seçeneği olmalı. Bu metinde ayraçla gösterilen yerleri sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Yapılan araştırmada bu mağazayı gezen ziyaretçilerin bazılarında şu rahatsızlıklar gözlemlendi. İki nokta üst üste ile başlayacağız. Kalp çarpıntısı, virgül, baş dönmesi, virgül, baygınlık. Evet, dolayısıyla sona da noktayı koymamız gerekecek. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu metinde Ötzi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Dağcılar Alp dağlarında buldukları bir mumyaya Ötzi adını verdiler. Mumya silahları ve giysileriyle bir buzulun içinde donmuş halde bulunuyordu. Giysilerini inceleyen araştırmacılar bu giysilerin yapımında en az 5 farklı hayvan derisi kullanıldığını belirlediler. Nerede bulunduğuna Alp dağlarında bulunmuş, hangi yüzyıllarda yaşadığına, evet böyle bir bilgi burada yok. Kıyafetlerinin yapım malzemesine, evet, kimler tarafından bulunduğuna dağcılar bulmuş ama hangi yüzyılda yaşadığı ile ilgili bilgi yok. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayal ürünü bir öge içermektedir? Aceleci leylekler yıldızları kanatlarında taşıyıp bize getirdi derken evet tamamen hayal ürünü, cevap Adana. Dağların tepesinde akan ırmak ovada kıvrıla kıvrıla akıyor. Daha önce hiç bukalemun görmediğim için heyecanlandım. Çalışma odasının duvarına asılı harita çok işine yaradı derken bunlar gerçekçi anlatıma sahip. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel bir görüşe yer verilmiştir? Yazarın ilk çocukluk kitabı geçtiğimiz ay piyasaya çıktı. Kitabın ana karakteri Can ve kedisi. Kitap Can ve kedisi arasındaki ilişkiyi anlatıyor. Elinizden bırakamayacağınız harika bir kitap bence derken bu kişiden kişiye değişecek bir ifadedir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır.
Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? İnsan vücudunda on binlerce hücre etkileşim halindedir. Çoğu hücre belirgin rollere sahiptir. Bazıları yağ depolar, bazıları hormon üretir. Bazıları ise kas dokularını oluşturur. Vücudumuzun sağlıklı olması için hücrelerimizin uyum halinde çalışması gerekir. Evet, bu bir makale örneğidir. Bilimsel bir yazıdır. Roman, söyleşi ya da tutanak değildir. Aşağıdakilerden hangisi dinleme yöntem ve tekniklerinden biri değildir? Seçici dinleme, yaratıcı dinleme, söz korosu, not olarak dinleme. Söz korosu bunlardan biri değildir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiil birinci tekil kişi ekiyle çekimlenmiştir? Boyuyorsunuz, siz, solmuş, o, uğraşır, o, uzandım, ben. Ben uzandım. Evet, bu birinci kişili. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Buna göre aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisi basit yapılıdır? Yapım eki almamış ve başka sözcüklerle birleşmemiş fiiller basit yapılıdır diyor. Fark etti iki kelimeden oluşuyor, birleşik. İçti basit yapılı. Özür dilerim, bakın iki kelimeden oluşuyor, birleşik. Kaybetmez, kayıp etmez iki kelimeden oluşuyor, birleşik. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Hemen raflardaki dosyaları düzenle. Sen düzenle derken bakın bu emir kipi. Cevap Adana. Beğenirsin geniş zaman. Soralım EA istek kipi. Gittik geçmiş zaman. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımında yanlışlık yapılmıştır? Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır demiş. Bu ceviz ağaçlarını 25 sene önce dikmişler. İş yerinde her odada dörder kişiydik. Yarın saat 6'da buluşmak üzere sözleştik. 93 sayfalık kitabı metroda okumuş. 93 ayrı yazılması lazım. Yanlışlık burada. Cevabımız D seçeneği olmalıdır.